Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim yüzümü çok özlemişsinizdir eminim. Çünkü kanala bayağıdır yüzümü göstererek video atmıyorum. Bugün ders çalışıyoruz. Ben <laughs> öğretmen olacağım şimdi. Ve size konu anlatacağım. İngilizce öğretmeniyim. <laughs> Şimdi superlative konusunu anlatacağım size. Kitabımdan sayfayı açtım ve şimdi gösteriyorum. Şimdi superlative. Annem geldi, bir dakika arkadaşlar. Evet, annemi istişare ettiğime göre ben devam ediyorum. Şimdi buradan da bakabilirsiniz. Superlative. Bunlar da şimdi ilk başta bir comparative'i göstermek istiyorum. Nerede o comparative? Heh. Comparative de burada. İlk başta comparative'i anlatayım ki sonra superlative'e geçeceğim. Başka türlü. Şimdi comparative'de eğer kelime tek heceli ise sonuna er takısı geçiriyorum. Mesela small tek heceli. Smaller oluyor. Fat. Fatter oluyor. Hard. Harder oluyor. Short. Shorter oluyor. Wide. Wider oluyor. Exciting. Bu tek heceli değil. O yüzden başına more getiriyorum. More exciting diyorum. Mesela colorful gibi. Bunlar tek heceli değil. More colorful. Sonra böyle yani böyle şey nasıl desek irregular verbs yani o neydi? Değişen kelimeler. O anlamda düşünebilirsiniz. Düzensiz kelimeler işte. Mesela good oluyor better. Mesela bad oluyor worse. Ne kadar garip değil mi? Hiç benzemiyorlar isimleri. Tamam, devam edelim. Clever yani more clever da olur, cleverer da olur. Yani bu böyle işte.
Şimdi cümle kuralım. Mesela a bear is more dangerous. Bak, more dangerous diyorum. Onlarda sonu er gelmiyor. More dangerous than a lizard. Mesela a fox is cleverer than a zebra. Bu arada bunların sonuna than getirmeyi asla unutmuyoruz. Asla. ER de gelse, more da desek sonuna than gelmek zorunda. Sonra a cheetah is faster than a lion. Mesela cheetah aslandan daha hızlıdır. Fast tek heceli bir kelime olduğu için faster diyorum. Sonuna da than'i getirmeyi unutmuyorum. Mesela a elephant heavier than a wolf. Fil wolf hangi hayvandı? Heh. Kurt, fil kurttan daha güçlü. O anlama geliyor heavier. Than'i sonuna getirmeyi asla unutmuyoruz. A giraffe taller than a monkey. Zürafalar maymunlardan daha uzundur. Tall tek heceli kelime olduğu için taller geliyor. Taller oluyor yani. Than'i de sonuna getirmeyi unutmuyoruz. Sonuna hep E geliyor farkındaysanız. A tiger is Ay, şurada A tiger is stronger than a rabbit. Kaplan tabii ki de daha güçlüdür. Şeye göre tabii ki de. Rabbit neydi? Ha, tavşan. Strong tek hece stronger oluyor. Sonuna da than'i getirmeyi unutmuyorum. Evet. Anladınız. Oldu mu? Ona göre bak, tek heceli mi yoksa çok heceli mi, buna dikkat edin. Sonuna da than'i getirmeyi unutmayın sakın. Evet. Mesela burada iki tane hayvan verilmiş bize. İkisi de papağan da. <laughs> Tiki ve Kivi. Tiki'nin fiyatı 80 liraymış. Kivi'nin fiyatı 60 liraymış. Tiki is more colorful than Kiwi.
Mesela bak, more colorful demiş. Colorful tek heceli değil. O yüzden more getiriyorum başına. Ama ne pahasına olursa olsun sonuna than gelmek zorunda bu comparative'lerde. İşte böyle. Eğer tek heceli ise sonuna ER takısı getiriyorum. Eğer çok heceli ise başına more getirip sonuna da than'i getirmeyi unutmuyorum. Her halükarda illa than'i getireceksin onunla. Evet. Anladıysanız artık superlative'e geçiyorum. Nereye geldik? Ha, pardon. Biraz fazla gitmişim arkadaşlar. Heh. Superlative konusu. Bu arada comparative'de iki şey kıyaslıyoruz. Şimdi superlative'de ikiden fazla olacak ki superlative olduğunu anlayalım. Yoksa nereden alacağız comparative, superlative diye? Üç tane. En aşağı üç tane. En fazla Allah bilir kaç. Mesela burada look at the table and make sentences and six superlatives diyor. Şimdi superlative'i de anlatayım. Comparative'de ER getiriyorum. Bunda EST takısı getireceğim. Başına the koyuyorum. Sonra eğer yine tek heceliyse sonra EST getiriyorum. Mesela small, smallest oluyor. Mesela tall, tallest olur. The young, young, youngest oluyor mesela. The old, oldest oluyor mesela. Eğer kelimemiz birden çok heceliyse the'nın son yanına most getiriyorum. Ondan sonra kelimeyi doğru düzgün yazıyorum. Bunda sonunda Y varsa çok heceliyse. Bakın, burası çok önemli. Burayı yıldızlı yazın hatta. <laughs> Yıldız koyun, öyle yazın derim. Ne yazacaksınız tabi.
Bakın. Sonunda Y olan çok heceli bile olursa onu düşürüp EST getireceksin. Çok heceli diye sakın most getirmeyin. Sakın sakın sakın. Sakın diyorum hatta. Yıldız koyun bunun başına. Mesela look at the table and make sentences asking superlatives. Okay. Burada üç tane kız çocuğunun köpekleri verilmiş bize. Bakın. Ne kadar tatlılar, değil mi? Evet. Evet. Şimdi Kate's dog is the youngest of all diyor. Bunların sonunda genellikle of all ya da in the group denir. Ben burada of all'ları kullanmışım. Şimdi Kate's dog is the youngest of all. Mesela Kate'in köpeği Rita ve Lisa'nın köpeklerinden daha gençtir diyor. Yani öyle. Mesela. Evet, devam ediyoruz. Şimdi clever. Bunda yıldızlara bakıyorum. Lisa'nınki 3 yıldız, Rita'nınki 2 yıldız, Kate'inki 1 yıldız. Demek ki Lisa'nın köpeği da, yani clever neydi? Akıllıymış. O yüzden şöyle: Lisa's dog is the cleverest of all. Anladık mı? Devam ediyorum. Şimdi friendly, arkadaş canlısı. Lisa 1 yıldız, Rita 3 yıldız, Kate 2 yıldız. Demek ki Rita'nın köpeği diğerlerine göre daha arkadaş canlısı. O yani Rita's dog is the friendliest of all diyor. Şimdi gelelim fast'a. Lisa'nınki 2 yıldız, Rita'nınki 1 yıldız, Kate'inki 3 yıldız. Kate'inki. Kate's dog is the fastest of all. Yani bütün köpekler içinde Kate'in köpeği daha hızlı koşuyormuş. Daha hızlıymış. Şimdi big. Büyüklük konusunda.
Lisa'nınki 2 yıldız, Rita'nınki 1 yıldız, Kate'sinki 3 yıldızmış. Yani Kate diyecek. Kate's dog is the biggest of all. Yani diğer köpeklerden daha büyük Kate'in köpeği. Burada hiç most vermemiş. Ama unutmayın bakın. Çok hecelerde most getiriyorum başına. The most yazacağız yani. Şöyle. Şöyle bakın yazıyorum havada. Siz artık takip edersiniz. Anladınız değil mi? <laughs> Yani öyle. The most getireceğiz başına. Şimdi sıra geldi old. Yaşlılık konusuna. Burada görünene göre Rita'nınki en yaşlısı. Rita's dog is the oldest of all. Yani diğer köpeklerden daha, bir dakika. Daha yaşlıymış Rita'nın köpeği. Evet. Şimdi sona geldik. Small. En küçüğü kimmiş? Rita'nınkiymiş. Yani Rita's dog is smallest of all. Yani bütün grup içerisinde en küçük Rita'nın köpeği. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki konu anlatımında görüşürüz.